اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ, o ki ölümü yaratmıştır. Vel hayate, ve hayatı yaratandır. Liyebluvakum, sınav etmek için sizi. Bu ölümü, bu hayatı, ateistlerin ve deistlerin varoluşsal bir problemi vardır. Agnostikler, varoluş problemi. Biz niye var olduk? Amaç ne? Şu anki anlatacağım şeyler ateistlere ve agnostiklere. Varoluş amacını Allah Teala sana burada anlatıyor. Bu ölüm, hayat, savaşlar, imtihanlar, sınavlar, cennet, cehennem, ahiret, hesap, bunlar niye var? Allah neden bunları yaptı? لِيَبْلُوَكُمْ, sizi sınav etmek için, sizi denemek için. Eyyukum, sizleri, ehsenu amele, sizden hanginiz ehsenu amel, yani güzel amel işleyecek diye denemek için biz ölümü yarattık ve hayatı yarattık. Kardeşler, hangimiz daha güzel bir amel yapacağız, edeceğiz diye Mevla Teala ölümü ve hayatı yarattı. Bize hesap vereceğimizi bildirdi. Güzel mi iş yapacağız? Güzel hareketlerde mi bulunacağız? Yoksa kötü bir yaşam mı süreceğiz? Tercihlerimiz ne? İnsanı kaliteli bir insana dönüştüren yahut da bir çöpçüye, Kur'an'ın deyimiyle esfele safiliğine, aşağıların en aşağısına dönüştüren seçimleridir. Seçimlerde neyi yapıyorsun? Tercihin ne? Helal olanları mı tercih ediyorsun, günah olanı mı tercih ediyorsun? Buna bakman gerekiyor. Helal yolları tercih etmiyorsan, hep günahların peşindeysen kaybettin. لِيَبْلُوَكُمُ kaybettin. Yani sizi sınav edeceğizi kaybettin. Hala gıybet etmeye devam ediyorsan, gıybetin günahının idrakine varmadıysan, bu nereye gidebilir, ne olabilir demiyorsan, bunun tövbesini yapmıyorsan, helallik de almıyorsan seçimleri yanlış yaptın kardeş. İstediğin kadar namaz kıl. Hala gıybet ediyorsun. Velilerden bir tanesine iki kişi geldi. Bir kişi hatırlı olan arkadaşının kolundan tuttu getirdi. Dedi ki şeyhim, bu kişi benim hakkımda gıybet yapıyor ve başkaları hakkında da gıybet yapıyor. Talebeni sana şikayete geldim. Lütfen bize bir nasihat et. O kişi gıybet hastalığı, daimi müptelalığı olan kişi dedi ki şeyhim ben tövbemi yaptım. Allah beni affetsin diye tövbe ettim. Tövbeden sonra da bir daha gıybet yapmadım. Şeyh Efendi diyor ki evladım, bazı günahların tövbesi tövbe demekle olmaz. Bir şeyler yapman lazım. Senin tövben yerine gelsin diye, Allah seni temize çıkartsın diye seninle bir iş yapmamız gerekiyor. Ne yapacağız efendim? Yarın kuş tüyü bir yastık al, köyün meydanına gel. Orada beraber bir tövbe yapacağız. Ancak o zaman Allah bizi affeder. Peki efendim, Şeyh Efendi söylüyorsa bir hikmeti vardır. Kuş tüyü yastığı alır, köyün meydanına gelir. Şeyh Efendi elindeki makası alır. Al kardeşim bu makası. Yastığı her tarafından kes ve tüyleri dağıt.
Adam yastığı keser, tüyler rüzgar içinde dağılır, her bir tüy parçası başka bir tarafa gider. Şeyh efendi şöyle der, hadi bakalım topla şimdi bütün kuş tüylerini ve yastığı tekrar dik. Adam şöyle der, efendim yapmayın etmeyin, bu tüyler biri bir tarafa gitti, biri öbürünün tarlasına girdi, birini hayvanlar yedi, biri uçtu rüzgarla beraber öbür köye gitti. Ben şimdi bunları nereden toplayayım? Kardeşim onu alır mısın elinden? Ben nereden toplayayım şimdi bu tüylerin hepsini? Evladım işte gıybet, yani kul hakkı da bunun gibidir. Yaptığın dedikodunun nereye gideceğini, kaç tane insanın kulağına ve diline gireceğini, meşgul edeceğini, kaç kişiyi günaha sokacağını bilemezsin. Bu gıybetin nerelere kadar uzanacağını bilemezsin. O yüzden tövbe yapmak kifayet etmez. Kaç kişi bu gıybete ortak olduysa, bu dedikoduyu yaymaya devam ettiyse her birini teker teker bulacaksın. Tövbe ettiğine şahit tutacaksın. Bir, iki, helallik isteyeceksin. Helallik. Kimin hakkında gıybet yaptın sen? Muhammed'in hakkında yaptın, Ömer'in hakkında yaptın, Yakup'un hakkında yaptın. Bu üç kişiyi bulmak zorundasın. Kardeşim, arkandan biraz atıp tuttum, gıybetini yaptım, tövbemi yaptım, haberin olsun. Senden helallik istiyorum. İster helallik verir ve 10 katı sevap kazanır. İsterse helallik vermez, ahirette sevaplarını alır. Bir katı. Şimdi kul hakkı alacakları da ahirette böyledir. Muhammed Aleyhisselam bize o sahneyi anlatıyor. Kul hakkı olarak birilerinden alacağınız olduğunda faziletliler hakkını helal eder. Allah ona ahirette 10 katını verir. Hakkının 10 katını diyor Efendimiz Aleyhisselam. Öfkeliler, sinirli. Ben helal etmek istemiyorum. Günahlarımı üstüne alsın yahut da ben onun sevaplarını alacağım ahirette. O yüzleşmeyi istiyorum Allah'ım der. Hakkı var mı kardeşler? Hakkını helal etmeme hakkı var mı? Var. Kimse bir şey diyemez. Hayır helal et. Hayır, onun hakkı bu. Etmiyorum diyor. Ahirette bir katını, karşılığı neye geliyorsa Allah Teala sevaplarını alır. O kıldığı namazlar, yaptığı zekatlar, zikirler falan var ya, o sevapların bir kısmını alır. Artık ne kadarsa hakkı, bu kişiyi alacak diye verir. Diyelim sevabı yok. Zaten günahı sevabından daha fazla. Günahlarını bu taraftan alır, alacaklıdan günahlarını alır, verecekliğe günahları yükler. Allah'ın ahiretteki taksimi böyle olacaktır. Kendinize bunu hazırlayınız. Bu hesaptır, kul hakkıdır.